Benim hasta bir çocuğum var ve doğum sendromlu. Allah rızası için bakın, bizim çocuklarımızın hiçbir şey yapmadığını tüm adalet, tüm devlet ve tüm insanlarımız biliyor. Şöyle söylüyorum, Özgür Özel'e şiddet gösteren bir adam ve iki çocuğunu öldürüyor. Onu geçtik ve o adam 15 sene yatıp dışarı çıkıyor ve şu an içimizde geziyor. Belki Özgür Özel'e yaptıklarını bir aileye de yapabilir veya bir gence de yapabilir. Bunu böyle düşünelim lütfen, böyle tasarlayalım. Sizden tek ricamız lütfen Allah rızası için bakın, benim evimin içerisinde rahatsız ve hasta çocuğum var. Beni bekleyen çocuğum var. Ve ben her seferinde çocuklarımın gidip de abiniz gelecek veya gelmeyecek deme kuşkusundan yoruldum. Sesimizi duyun. Bakın bütün anneler burada. Hepimiz perişanız ve hepimiz çok güçsüz bir haldeyiz. Lütfen rica ediyorum, artık sesimizi duyun ve buna bir son verin. Lütfen rica ediyoruz. Bakın yine söylüyorum, Özgür Özel adam dışarı çıkarken ve adam burnunun ucuna kadar gelmiş ve adama vurmuş ve hiçbir sebepsiz olan yere ve o adam içimizde geziyor. Bizim çocuklarımız ne yaptı? Lütfen bunu bana söyler misiniz? Allah rızası için bunu bir elinizi vicdanınıza koyup ve bir anne, baba, ne bileyim bir milletimiz olarak bunu bize söyler misiniz? Bizim çocuklarımız ne yaptı orada yatıyor? Bizim bilmediğimiz bir şeyler varsa söyleyin ki biz de buna bir son verelim ailece. Ama yok, çocuklarımızın hiçbir suçu yok. Ya biz Allah aşkına rica ediyorum sizden ya. Gerçekten artık bizim duymamızı istiyoruz. Sesimizi duymanızı istiyoruz. Ve gerçekten söylüyorum, bu olanları bir son verelim. Yani sonuçta bir devletsiniz, bir adaletsiniz, bir mülkümiyetsiniz. Ve lütfen artık adalet yerini bulsun diyoruz. Bakın anneler rezil, babalar öylesine, çocuklarımız perişan, okula gönderemediğimiz çocuklarımız var, staj gösteremediğimiz çocuklarımız var. Ya sadece çocuklarımız buradaki yatanlar değil. Bırakın bu çocukları ya. Yazıktır, günahtır. Hasta olan anneleri var, hasta olan babaları var, onları bekleyen aileler var. Lütfen rica ediyorum ya. Özgür Özel'i bile şiddetle uygulayan bir adam 15 sene içeride yatıp adam dışarı çıkıyor ve hiç sebebi bilinsiz bir yere adama şiddet gösteriyor ve biz hala hiçbir şey yapamıyoruz. Düşünün ya, lütfen rica ediyorum size. Artık sesimizi duyun. Cumhurbaşkanıma sadece şunu söylüyorum. Rica ederim. Yani o çocuklar gencecik çocuklar ve sonuçta sen de bir babasın ve sonuçta sen de, senin karın da sonuçta bir anne ve bizi anlaman lazım. Lütfen sana rica ediyoruz. Bakın, hiçbir şekilde size hakaret eden hiçbir çocuk yok. Ve öyle bir şey de olamaz. Bunu neden sürekli sürekli hep gündemlere getiriyoruz? Neden sürekli sürekli hep çocuklarımız bunlarla yargılanıyor? Ya bizim çocuklarımız kalem tutsun, kitap okusun, ailelerine ve hükümetimize, devletimize sahip çıksın diye biz gelecek yetiştirip genç yetiştiriyoruz ve siz bize kalkmış Buna hakaret etti, şuna hakaret etti diyorsunuz. Ben bunu bir anne olarak kabul etmiyorum. Eğer ki kabul eden anneler de varsa buyursun, yerimi veriyorum. Daha da bir şey demiyorum.
Çocuğunuz ne zaman tutuklandı?
Benim çocuğum bugün 43 gün oldu ya. 43 gün oldu ve bana çocuğum ne diyor biliyor musun? Anneciğim diyor, artık yoruldum diyor. Gerçekten yoruldum diyor. Artık diyor her şekilde ümidimi kestim. Ve benim çocuğum 19 yaşında. Benim evimin içinde engelli çocuğum var. Ve ben her gün o çocuğu hastaneye götürüp getiriyorum. Her gün o çocuğumla ilgilenmek zorunda kalıyorum. Ama oradaki yatan da benim çocuğum. Hangi birini bırakayım? Ne olursun söyler misin Cumhurbaşkanım? Senden tek bir ricam. Bunu bana söyler misin? Lütfen yani elini şuraya koy ve sadece kalbinin sesini dinle. Başka hiçbir şey yapma. Senden bir anne olarak bunu söylüyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum.
Biz tutuklu çocukların annesiyiz. 14 tane tutuklu çocuğumuz içeride. Aslında 14 değil, daha fazla. Biz bugün buraya vicdanlara seslenmeye geldik. Özellikle Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Evlatlarımız 43 gündür tutuklu. Biz de 43 gündür anne baba olarak tutukluyuz. Hepimizin evlatları var. Benim oğlumun bir kardeşi var. Arkadaşımın kardeşi var. Ben Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum artık. Lütfen çocuklarımızı serbest bırakın. 43 gündür cezaevindeler. 43 gündür mücadele veriyoruz. Onları orada gidip gördüğümüzde inanın o kadar çok kötü oluyoruz ki. Yani eve geldiğimizde kendimize gelemiyoruz. Çocuklar bir umutla yüzümüze bakıyorlar ama biz hiçbir açıklama yapamıyoruz. Hiçbir şey söyleyemiyoruz. O yüzden lütfen yalvarıyorum. Artık çocuklarımızı serbest bırakın. Ben herkesin vicdanına sığınıyorum. Sizin de vicdanınıza sığınıyorum. Çocuklarımızı serbest bırakın.
Benim hem oğlum hem de kardeşim içeride. Dayı yeğen, aralarında birer yaş var. Biri 19 yaşında, biri 18 yaşında. Yani şöyle bir şey düşünün. Bir anneye açık görüşe gidiyorsunuz. Anneye bir sınır koyuyorlar. Çocuğunu görebilmek için. 45 dakika. Arkadaşımın da dediği gibi eve geliyoruz. Ben şahsım adına battaniye yüzüme çekiyorum. Tamamen irtibatı kesiyorum bir müddet. Yani biz şöyle istiyoruz, çocuklarımızı bıraksınlar artık. Biz de anneler günü doyarak yaşayalım. Bize de böyle bir hediye versinler lütfen, artık yeter. Çünkü işimizi gücümüzü bıraktık artık. Döküldük yollara.
Ya sürekli buradayız ya.
Lütfen artık yeter yani.
Sürekli bir haber, bir şey olur, bir gelişme olur, serbest bırakırlar diye hep buralardayız ya.
Zulüm bu.
Günlerdir böyleyiz.
Yani biz çocuklarımız bir de bunları izliyor. İşin kötü tarafı görüyorlar, üzülsünler de istemiyoruz biz. Ama biz de artık anneyiz yani. Anneler günü geliyor. Biz çocuklarımıza sarılmak istiyoruz ama birileri bizim görüşümüzü kısıtlamasınlar.
Evet ya. Evet gerçekten.
Benim çocuğum 18 yaşında. 45 dakika veriyorlar bana. Şimdi çarşamba günü biz görüşe gideceğiz. Orada 45 dakika göreceğiz çocuğumuzu. Hangi annenin yüreği dayanır ki? Tamam biliyorum. Sağlar oradalar. Buna şükrediyoruz. Ama kötünün iyisine mi şükretmemiz gerek bizim? Belki yani görebileceğimiz gün kısıtlı. Bilemeyiz. Hayatın neler getireceğini bilemiyoruz. Ben niye 45 gün ya da 43 gün çocuğumdan ayrı kalayım ki? Benim için bir saniyesi bile önemli. O yüzden gerçekten arkadaşımın dediği gibi biz vicdanlara sesleniyoruz. Hani ya ağlamak istemiyorum, çocuğum görsün istemiyorum ama artık tut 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 bir yere kadar. O yüzden dediğim gibi lütfen artık birazcık azat etsinler.
Gerçekten şu anneler gününde, en azından bu anneler gününde evlatlarımız bizimle olsun. Yani en azından bunu yapabilirler ya. İnanıyorum yani. Bekleyeceğiz.
En son ne zaman görüştünüz çocuklarınızla?
Her hafta çarşamba günü görüşüyoruz.
Telefonla görüşüyoruz ama. Bir ay önce her ayın ilk haftası açık görüş var.
Aynen.
Her ayın ilk haftası iple çekiyoruz. Görebilmek adına umutla hep dua ediyoruz. Hep gidelim çocuklarımızı o günden sonra alalım diye bekliyoruz. Sadece bekliyoruz. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Avukatlardan bir haber alabilmek için gördünüz mü nasıllar? Bizim yerimizi öpün, bizim yerimize sarılın diyoruz. Bu kadar. Bu kadar. Onların sarılması bile sanki ben sarılmışım gibi hissediyorum çocuğuma.
Evet.
Yani gerçekten artık yeter. Hani bu hakikaten bir zulüm artık. Biz özellikle de biz annelere çok ciddi bir zulüm. Anneler gününü anneler gibi yaşatsınlar bize artık yeter.
Lütfen, evet. Tek istediğimiz şey bu.
Lütfen. Tek istediğimiz bu bizim.
Evet.
Artık yeter yani.
43 gündür tutuklu, bugün 43 oldu. 43 gündür içeride bekliyoruz.
Bu süreçte neler yaşadığınızı anlatır mısınız?
Bu süreç çok zor bir süreçti. Yani her gün çıkacakları umudunu taşıyoruz. İlk Saraçhane'den alındıkları günden itibaren ertesi gün tahliye haber, yani çıkacaklar diye bekliyorduk ama 43 gün oldu ve her gün aynı umutla, her gün aynı çaresizlikle bekliyoruz. Arkadaşlarım, diğer tutuklu arkadaşlarım çocukları, yani çocuklarımız olarak Anneler Günü hediyesi istiyoruz biz gerçekten. Çok zor geçti 43 gün. Hiçbirimiz işimize, gücümüze, hiçbir şey, yani hiçbir şey yapamadık çaresizlikten. Çocuklarımızı göremedik uzun bir süre. Herkes bunu Yaşamasın ya, kimse yaşamasın tabii de yaşayan anlar diyeceğim. Çok zordu ya.
En son ne zaman görüştünüz çocuğunuzla?
Bir ay önce. Yani ayda bir açık görüş var. Bir ay oldu. İnşallah haftaya yani çarşamba günü tekrar göreceğiz ama onu da görmek istemiyoruz. Tahliye istiyoruz, yani tahliyeyle gelsin bize. Yani öyle bir görüş yaşamayalım. Çünkü gerçekten oraya gidip onları orada bırakıp dönmek inanılmaz kötü oluyor. Hem bizim için hem onlar için, çünkü bir şey yapmadılar. Yani gerçekten yapmadılar ve içerideler. Onlar da sebebini bilmiyorlar. Artık yoruldular. Yani artık beklemekten de yoruldular. İçeride de artık sabırsızlanmaya başladılar. Huzursuzlar. Yani bekliyoruz biz. Anneler Günü hediyesi bekliyoruz. Gerçekten büyüklerimizden bekliyoruz yani.
Durumu nasıldı peki görüştüğünüzde? Morali yerinde miydi?
Şöyle söyleyeyim, ilk Silivri'ye gittiğinde, Metris'teydiler. Silivri'ye gittiğinde çok kötüydü. Ben oğlum çok güçlüdür, çok yani dirayetlidir ki biraz önce de arkadaşlarının anneleriyle konuştuğumuzda hepsine teselli olup hepsini hani idare eden, sağlam durun, halledeceğiz diyen bir çocuk olmasına rağmen ilk Silivri'ye gittiğimizde ben çocuğumu ağladığını gördüm ve bir an önce alın bizi buradan, ne yapabiliyorsanız yapın yani ve bizi buradan çıkartın, çok kötü, güvende hissetmiyorum burada diye ağlamıştı ve o gün bugündür daha görmedim çocuğumu. Ama telefonla görüşüyoruz Allah'tan. Hani o psikolojisi diğer arkadaşlarıyla bir araya gelince falan biraz düzeldi ama gerçekten artık yorulduk yani, biz de yorulduk, onlar da yoruldular. Hayatımıza geri dönmek istiyoruz çocuklarımızla. Bu adaletsizlik diyeceğim, gerçekten adaletsizlik şu anda hiçbir şekilde yani olmayan bir şey üzerine çocuklarımız içeride. Böyle yani o şöyle de bir durum var. Gerçekten böyle bir suçu işlemiş dahi olsalar, hani gördüğümüz alınan kararlarda yatma suçu değil bu. Yani çocuklar içeride yatma suçundan içeride değiller. Yani birini öldürmediler, hırsızlık yapmadılar, birinin hakkını gasp etmediler ki gerçekten çocuklarımız yani oraya gittiler, dinlediler ve ayrılırken böyle bir muameleye maruz kaldılar.
Peki 43 gündür iddianame hazırlanmadığı duruşma tarihi belli değil. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani burada gerçekten ciddi bir şey var. Planlı Uzatma var. Yani bunu görüyoruz çünkü her şeyin elektronik olduğu bir çağda, kağıt israfı olmasın diye tamamen elektronik olduğu bir dönemdeki de biz fiziki dosya bekledik. Bu fiziki dosyayı bekledik. Oraya gitti, bakanlık izin verecekti. Verdi, şükürler olsun ama işte geldi buraya şimdi tensip zaptını bekleyeceğiz. Hep bir bekleyeceğiz yani. Yani hazırlanacak yani aslında hani artık biz de o kadar çok maruz kaldık ki bu hukuki işlemlere. Çok uzun olmayan bir işlem uzatılıyor. Burada dediğim gibi yani burada planlı bir durum var. Lütfen ne olur artık tamam yani herhalde herkes alması gerekeni aldı. <laughs> Verilen mesaj ulaşmıştır kime vermek isteniyorsa. Çocuklarımızı bıraksınlar ya. Bırakın yani çocuklarımızı gerçekten. Çok iyi çocuklar. Yani oğlumu diye söylemiyorum. Oğlum ve diğerler için de aynı şeyi söyleyeceğim. Görüyoruz, çok iyi çocuklar.